Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün bağ suyundayız. Ben Menemen Haykıran'dan Mustafa Kurun. Ee, bir bağımız var. Gediz'den dürbüneyle atıyoruz. Sekizlik bir dürbüne. Kırklık boruyla böyle küçük bir mesafe hortumumuzu yazıyoruz. Hemen burada hortumun ucunda bir çıkış yerimiz var. Duba diyoruz. Hem havalandırması var, hem hortum bağlama yeri var. Şöyle de getiriyoruz. Bu düzeni böyle yazdık mı? Amaç buradaki amaç e, suyun çukurlaştırmaması, toprağa erozyon, yani erozyon dediğimiz olayın olmaması. Şöyle brandayla yere yazdık mı suyu çukurlaştırmadan buradan böyle suyumuzu salıyoruz bağımıza. Üzüm bağı şöyle diziler elli beş altmış asma uzunluğunda. Gayet güzel. Üçüncü suyumuz bu sulamadaki. E, bağın dışından gitsek şey olur. İçinden gidelim şöyle şapır şapır suyun içinden. Görenler hasret gidersin. Eskiden ben bunu yaşadıydım diyenler bir hasret gidersin. Üzümlerimiz şöyle altın gibi oldu. Sultaniye. Çok güzel maşallah, renge bak. Ee, artık bunlar hasata doğru gidiyoruz. Ağustos'un bugün beşi, beş Ağustos. Bunlar yirmi gibi, yirmi beş Ağustos gibi hasatı başlıyoruz. Buralar biraz filizli, yapraklı. Bunlar kesilecek. Ee, daha güzel bir renk alması için. Biz bunu bir, bir bu hafta baş zaten e, Cuma günü Egekent pazarımızdan e, çıkaracağız. İlk üzümümüzü, sofralık sultaniye üzümümüzü. Dedim ya, bunun hasadı yirmi gibi. Aslında kurutmalık. Ama biz bunu yaşta pazarımızda tüketiyoruz. Şöyle çok da güzel, nefis. Maşallah üzümler oldu artık. Bir de kum yer olduğundan ee, çok rengini aldı, sarılaştı. Bayağı bir tatlılaşmış da tadına baktık. Şöyle gidiyoruz. Suyumuz gene bayağı bir yükselmiş. Bitmeye doğrudur zannediyorum. Bunun e, mevsimde bu bağları buduyoruz. Budadıktan sonra Nisan başları gibi bunlar uyanır. Bunlara nasip olursa bu sene e, budaktan hasata kadar e, mevsim mevsim, dönemsel dönemsel bunları çekişli, çekimlerini yapıp sizlerle paylaşacağım. Bunları hobi olarak yapabilirsiniz.
Efendim bu işi yapabilirsiniz. Tarım çok güzel bir sektör. Üretmek lazım. Bu ülke üretirse kazanır. Üretmediği sürece kazanamayız. Şu güzelliğe bakın. Nimet bu. Bunu bakmak bebek gibi bakmak istiyor. Emeğimizin karşılığını alabiliyoruz mu? Her zaman değil ama ara sıra aldığımız zaman da o da bizi sevindiriyor. Şimdi dedim ya, dönemsel dönemsel bu sene bu videolarımı yeni başladık. Yeni çekimler yapıyoruz ama inşallah e, kışın Bağ budağından başlayacağız. Efendim üzüm süs alımına kadar filize, e, bakırlı ilaç veya gözde, gözdaşı, bordo bulamacı dediğimiz ilaçları uygulayacağız. Sulu kükürt, bunların nasıl uygulandığını göstereceğim. Bunların dozlarının sakın aşılmaması gerekir. Aşıldığı zaman ne, ne yapar? Ters etki yapar. E, bitkide stres yapar. Üzüm yakması yapar, yaprak yakması yapar. Hatta ve hatta yanmaya, kurumaya kadar gider. Onun için önümüzdeki yıl daha kapsamlı, toplu videoları inşallah sizlerle paylaşacağım. Bunun bundan sonraki pazara kesimlerini de paylaşacağım. Hasatını paylaşacağım. Sergiye yatırmasını, sergide üzümün kurumasını, alımına kadar. Yani bu dağından tutun, üzümün alınıp çuvala konup satımına kadar olan bütün sezondaki yaptığımız işlemleri, çalışmaları sizlerle paylaşacağım. Şöyle bunu dedim ya, hobi olarak yapabilir insanlarımız. üç beş asmasını bakabilir. Böyle bir iki yapraklar vardır. Bakın şurada üzüm altında yapraklar vardır. Bu üzümün olduğu yaprağı almıyoruz. Bunu hep kesinlikle alınmıyor. Üzümün karşısındaki yaprak üzümü besliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bakın şu çok önemli. Şu yaprağımız, üzümün karşısındaki şu yaprağımız, üzümün karşısındaki yaprakları almıyoruz. Bunları da ayrıntılı paylaşacağım. Çekimler yapacağım. Şimdilik teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.